Hakem camiasında köstebek skandalı.
Çok uzun zamandır Gökhan Gönül'den sonra Fenerbahçe'nin bu anlamda problemini çözecek oyuncu net bir şekilde diyebilirim.
Ferhat Gündoğdu geçenlerde bir hakem arkadaşımızla yollarımızı ayırdık dedi. Ben bunun araştırmasını yaptım ve isme de ulaştım.
Serdal Adalı direkt olarak Sergen Yalçın'ı hemen takımın başına getirmek istiyor değil de bu görüşmeyi şöyle yorumluyorum.
Uğurcan transferi kapandığı gibi gözükse de Fenerbahçe'nin ilerleyen süreçte Uğurcan Çakır için bir kez daha Trabzonspor'un kapısını çalma ihtimali olduğunu düşünüyorum.
Süper Lig hızlı başladı yine beklediğimiz gibi.
Kolajdan herkese merhaba. Bu hafta başlıklarımız şu şekilde. Fenerbahçe'nin ilk iki transfer hamlesi ne olacak? Galatasaray maçı sonrası Fenerbahçe'nin M K çıkışı ne anlatıyor? Performansıyla göz dolduran Semedo ne vaat ediyor? Galatasaray Icardi'nin sahalara dönüş tarihini saklıyor mu? Kerem Aktürkoğlu transferinin önündeki engel ne? Ve kolaj başlıyor. Semedo ilk resmi maç performansıyla göz doldurdu. Peki Portekizli sağ bek ne vaat ediyor? İbrahim Yavuz yorumladı.
Ya bir kere oyuncu çok özel bir oyuncu buraya gelirken ama e, her zaman bu seviyede gelen oyuncular ya genel anlamda buraya geldikten sonra başka bir kimliğe bürünüyor. Ama ilk maçında e, teknik becerisini, oyun bilgisini bu kadar sağlıklı, bu kadar kısa sürede sahaya aktaran oyuncu ben uzun zamandır izlememiştim. O yüzden ciddi anlamda beni ümitlendirdi. Tek eksiği ister istemez tabii çok kısa sürede hazırlık geçirdiği için fiziksel eksikliği var. Eğer fiziksel sorununu çözerse, hatırlayalım Samuel Osayi ile ilgili en büyük eleştiri neydi? Atletizm de çok iyi ama skor katkısı konusunda sorun yaşıyor.
Evet. Asist yapamıyor, ayakları iyi değil deniyordu.
Bence Evet, bence Semedo bu anlamda çok uzun zamandır Gökhan Gönül'den sonra Fenerbahçe'nin bu anlamda problemini çözecek oyuncu net bir şekilde diyebilirim.
Bayağı iddialısın abi yani. Şu şeye bir e, iddialı bir söylem bu çünkü biliyorsun.
Çok ümitliyim ondan. Yani çok ümitliyim çünkü
Seni offside atabilecek de bir söylem aynı zamanda biliyorsun.
kesinlikle, ama beni bana bunu söyleten tamamen bu kadar kısa sürede sakinliği, ayak becerisi, çabukluğu, yeni olmasına rağmen çok kısa sürede oyuncularla yakaladığı e, uyum.
Hı hı.
Eğer Fenerbahçe ona uygun da oyun modelini yakalayabilirse, yani üçüncü bölgede özellikle daha sabırlı oyun inşa edebilirse ciddi anlamda Semedo'dan hücum organizasyonunda çok ciddi katkı sağlar.
Fenerbahçe'nin dün akşam oynanan Gaziantep F K Galatasaray maçından sonra yapmış olduğu açıklama ne anlama geliyor? Muzaffer Can Bedir yorumladı.
Süper Lig hızlı başladı yine beklediğimiz gibi. Galatasaray Gaziantep F K Futbol Kulübü'nü üç sıfır yendi. Tartışmalı pozisyonlar vardı. Ben de baktım, maçı izledim. Sonrasında yani kamuoyunda öne gelen hakem yorumcularının e, yorumlarına baktım.
Galatasaray lehine verilen kararların çoğunlukla hakemler doğru olduğunu söylüyor. Fakat bizim konuşacağımız konu Fenerbahçe'nin bu maçtan hemen sonra yaptığı açıklama. Şöyle bir durum var. O açıklamada benim dikkatimi çeken bir yer oldu. Orası da neresi? Fenerbahçe diyor ki M H K Başkanı'nın dünü, bugünü, geçmişten geleceğe tüm ilişkileri her yönüyle araştırılmalıdır. T F F Başkan ve Yönetim Kurulu ilk haftadan bu rezalete imza atan Merkez Hakem Kurulu'ndan bunun hesabını kısa sürede sormalıdır diyor. Şimdi bir sene öncesine döndüğümüzde geçtiğimiz sezon başında Ali Koç'un Merkez Hakem Kurulu Başkanı, mevcut da şu anda aynı başkan Ferhat Gündoğdu'yla alakalı e, çok iyi, çok tatmin edici yönünde çok olumlu açıklamaları vardı. Şimdi siz bugün e, maçtan sonra Merkez Hakem Kurulu'nu direkt sanki zaten en başından beri Merkez Hakem Kurulu'ndan rahatsızmış gibi bir açıklama yaparsanız yine iletişim hatası yapmış oluyorsunuz. Çünkü araştırması gereken, şimdi yapıyı yıkacağım diyen kim? Fenerbahçe yönetimi ve Fenerbahçe Yönetim Kurulu ve Fenerbahçe Başkanı. Şimdi eğer yapıyı siz yıkacaksanız Türkiye Futbol Federasyonu'ndan M H K Başkanı'nın geçmişi, dünü, bugünü araştırılmalıdır. T F F Başkanı'ndan bunu bekliyoruz gibi bir çağrı yapamazsınız. Siz bunu talep etmek yerine Merkez Hakem Kurulu Başkanı'ndan rahatsızsanız siz araştıracaksınız. Ve bulduğunuz belgeleri, varsa eğer bir açığı, bunu kamuoyuyla siz paylaşacaksınız. Ben değil. Türkiye Futbol Federasyonu beklediğiniz, talep ettiğiniz şeyi size yapmazsa, araştırmazsa bu sefer yine yapıyla savaşamamış olacaksınız. Yani Fenerbahçe yönetimi yine iletişimde bir hata yapıyor. Evet, bir e, sert bir giriş yaptı. Direkt hemen ilk maçtan itibaren T F F'yi ve M H K'yı baskı altına almaya çalışıyor ama sadece yazdığınız yazılarla bunu başaramazsınız. Bir done vermeniz gerekiyor. Hem kendi taraftarınıza hem Türk futbol kamuoyuna. M H K Başkanı araştırma. Ne değişti? Geçen sene çok memnundunuz. Ne değişti? Yani siz peki geçmişini, dününü, bugününü araştırmadan Ferhat Gündoğdu'nun neden olumlu açıklamalar yaptınız Sayın Başkan? Yine iletişimde kafa olarak Fenerbahçe'de bir şey değişmediğini görüyorum ben. Bunu dediğim gibi aydınlatması gereken, eğer Ferhat Gündoğdu'nun bir açığı varsa ve Fenerbahçe yönetimi bundan mutlu değilse bunu kamuoyuna çıkaracak olan da kendileridir. Çıkartırsınız, herkesin de önüne koyarsınız belgelere. İşte biz bu yüzden şampiyon olamıyoruz, bu yüzden karşı takım kollanıyor diye açıklama yaparsınız ve insanları tatmin edersiniz. Yani Fenerbahçe'de özellikle iletişim anlamında çok bir şey değişmemiş gibi duruyor.
Fenerbahçelilerin beklediği transfer haberini İrfan yirmi beş anlattı.
Teknik direktör Jose Mourinho orta sahaya e, transfer yapılması yönünde rapor verdi. E, çünkü Amrabat'ın performansından e, memnun değil. Amrabat'la Fenerbahçe yollarını ayırmayı planlıyor. Tabii Feyenoord maçı kadrosuna dahil edildi oyuncu ama İtalya'dan isteyen kulüpler var. Juventus, e, Fiorentina, Atalanta gibi kulüpler transfer etmek istiyor. Fenerbahçe yönetimi de gelen teklifleri değerlendirecek. Feyenoord maçlarının ardından e, büyük ihtimalle Amrabat'la yolların ayrılmasını bekliyorum ben. Amrabat'ın performansına memnun olmayan teknik direktör Jose Mourinho da orta sahaya bir transfer yapılmasını istiyor. Hem ön libero hem de belki bir değil iki tane de transfer olabilir. Orta sahaya Fred'in yanına bir transfer yapılmasını istiyor. Çünkü Fred alternatif olmayan bir oyuncu. Aslında bunu üç sezondur da söylüyoruz.
Evet.
İsmail Kartal döneminde söyledik. Mourinho'nun ilk döneminde söyledik. Şimdi yine Mourinho'nun ikinci döneminde de Fred'in alternatifi yok. Teknik direktör Jose Mourinho da bunun farkında ve Fred'in yanına, Fred'in de alternatif olabilecek kaliteli bir orta saha transferi yapılmasını istiyor. Bu doğrultuda Juventus'tan Douglas, Douglas Luiz, Brezilyalı orta saha Fenerbahçe'nin gündeminde. Hatta transfer listesinin ilk sırasında yer aldığını söyleyebiliriz. Burada Fenerbahçe bu oyuncuyla ilgili görüşmelerini sürdürüyor. Bu oyuncunun Juventus aynı zamanda Amrabat'ı istediği için Amrabat'la Douglas Luiz arasında bir takas olabilir. Fenerbahçe'ye de bu transferi bu şekilde gerçekleştirebilir. Yine Anderlecht'in yirmi yaşındaki genç orta saha oyuncusu, on numarası Mario, Mario Stroeykens de Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer alan bir isim. Tabii burada genç, gelecek vadeden bir wonderkid oyuncu transfer edilmesi de planlanıyor. Bu doğrultuda genç yıldız adayı da Fenerbahçe'nin gündeminde. Anderlecht'le sözleşmesinin bitimine bir yıl kalmış durumda. Fenerbahçe'nin ilgilendiği oyuncular arasında yer alıyor. Tabii kanat transferi de aslında e, tabii sol kanatta Kerem Aktürkoğlu transferini artık ben bitti olarak değerlendiriyorum. Her, çünkü Kerem Aktürkoğlu ile Fenerbahçe her konuda anlaşmaya vardı. Benfica ile bonservis pazarlıkları devam ediyor. Benfica'da tabii oyuncuyu Nice maçlarının ardından satabileceğini düşünüyor. Yani bazı yerlerde Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu transferinden vazgeçti şeklinde haberler <clears throat> yer alsa da bu doğru değil. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye gelmek için Benfica yönetimine baskı yapıyor. Fenerbahçe ile her konuda anlaşmaya vardı. Fenerbahçe'de artık Benfica'nın inadının kırılmasını ve Nice maçlarının ardından sürecin tamamlanmasını bekliyor. Sol kanatta Kerem Aktürkoğlu transferi yapılacak. Sağ kanat için de aslında Fenerbahçe'nin arayışları var. O da yine genç bir oyuncu. Nordsjælland forması giyen Egeli soy isimli oyuncu. Fenerbahçe Andres Villa Egeli şeklinde. Oyuncuyla Fenerbahçe ilgileniyor. Nordsjælland kulübünün yirmi milyon euro bonservis beklentisi var. Genç, gelecek vadeden bir oyuncu. Tabii burada Asensio da ismi gündemdeydi. Fenerbahçe Asensio ile her konuda anlaşmaya varmıştı. Paris Saint-Germain kulübüyle de anlaşmaya varmıştı. Ancak tabii hem Asensio ödenecek yıllık ücretin fazla olması hem de Paris Saint-Germain kulübüne ödenecek bonservis bedeliyle çok ciddi bir meblağla karşılaşacaktı Fenerbahçe. Çok ciddi bir ücret ödemek zorunda kalacaktı. Bu nedenle Asensio transferini beklemeye aldı ve o bölgeye, sağ kanada gelecek vadeden Wonderkid daha düşük maliyetli, daha düşük yıllık ücretli bir oyuncu arayışlarına başladı. Bunun için de dediğim gibi Nordsjælland forması giyen Egeli ismi gündemde. Kaleci transferi için de gelirsek Livakovic Fenerbahçe'de mutsuz.
Evet, onu da soralım.
Ayrılmak istiyor. Bunu söyleyelim.
Bence Fenerbahçe taraftarı da Livakovic'ten mutsuz.
Ee, evet, o da doğru. Ee, ama Livakovic'in kendisine kulüp bakıyor. Bugüne kadar kulübe gelen resmi bir teklif söz konusu değildi. Ama West Ham United'ın Premier Lig ekibinin Livakovic'e bir ilgisi var. Bu ilgi resmiyete önümüzdeki günlerde dönüşebilir. Çünkü onun transfer listesinde yer alıyor. Yani ne kadar West Ham United o bölgeye transfer listesinin ilk sırasında Werder Bremen'in kalecisi var. Ancak orada bir transferde sonuç alamazsa bu kez Livakovic için Fenerbahçe'nin kapısını çalacak. Fenerbahçe gelen tekliflere sıcak. Livakovic için de e, gerekli kolaylığı gösterecek ve Livakovic ile ayrılırsa Fenerbahçe yollarını ayırırsa o bölgeye yabancı bir kaleci transferi yapacak. Bunun için de yine gündeme gelen, Galatasaray'ın da gündeminde olan Ederson ismi gündemde. Fenerbahçe Ederson'la ilgileniyor. Oyuncunun istediği yıllık ücreti vermeye hazır Fenerbahçe ama e, kulübüyle e, bonservis konusunda pazarlıklar devam ediyor ve daha makul seviyelerde bir bonservis vermeyi planlıyor. Ama ben şunu söyleyeyim. Her ne kadar Uğurcan transferi kapandığı gibi gözükse de Fenerbahçe'nin ilerleyen süreçte Uğurcan Çakır için bir kez daha Trabzonspor'un kapısını çalma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Çünkü teknik direktör Jose Mourinho'nun sezon başında transfer, kaleci transferinin listesinin ilk sırasında Uğurcan Çakır yer alıyordu. Ve Uğurcan Çakır'ın transfer edilmesini isteyen bizzat e, Mourinho'ydu. Ama bu transfer çeşitli nedenlerle gerçekleşmedi. Şimdi Fenerbahçe Livakovic'in ayrılığı ihtimaline karşı o bölge içinde kaleci arayışlarını e, sürdürüyor. Hedef oraya kaliteli birinci kaleci pozisyonuna bir transfer yapmak. E, dediğim gibi Ederson ismi e, gündemde. Fenerbahçe bir de Uğurcan Çakır'ın ilerleyen süreçte yeniden gündeme gelebileceğini düşünüyorum. Bu doğrultuda çalışmalarını sürdürüyor. Diğer taraftan da Fenerbahçe'de UEFA listesine bildirilmeyen Diego Carlos, yine sakatlık sakatlık nedeniyle tedavi, tedavi süreci devam eden, henüz takımla birlikte çalışmaya başlamayan Becao, U E F A'da listesine bildirilen Feyenoord maçı kadrosunda yer alan Djiku, ayrıla, stoperde ayrılması planlanan oyuncular. Bu oyuncuların ayrılması durumunda buraya, yani stoper mevkine bir transfer yapılabilir. Bu doğrultuda da görüşmeler devam ediyor. Burada da arayışlar devam ediyor. Yusuf Akçiçek için de mesela Yusuf Akçiçek için de hem Fransız kulüplerinde ilgisi var. Bu kez bir Fransız devi Paris Saint-Germain Yusuf Akçiçek'le ilgileniyor. Oyuncunun genel olarak performansı da yakın takip altında. İlerleyen süreçte de Paris Saint-Germain'in de Yusuf Akçiçek'in için Fenerbahçe'nin kapısını çalma durumu söz konusu.
Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye transferi neden sekteye uğradı? Muzaffer Can Bedir anlattı.
Şimdi Kerem Aktürkoğlu ile alakalı şöyle bir durum var. Transfer çok çabuk gerçekleşecek gibi bir e, durum vardı. Hakan Safi'nin e, davulla, zurnayla Benfica'ya gitmesi ama uçağın geri boş dönmesi. Daha doğrusu uçak ilk önce Hollanda'ya gitti. Direkt Türkiye'ye gelmedi ama Feyenoord maçından dolayı. Şimdi Kerem Aktürkoğlu meselesinde şöyle bir durum var. Benfica Fenerbahçe yönetimine Kerem Aktürkoğlu transferi için Benfica'ya karşı oynayamaz maddesi koydurmak istiyor. Çünkü eğer Fenerbahçe Feyenoord'u elerse çok yüksek ihtimalle Benfica ile karşılaşacak. Benfica deplasmanda Nice'i iki sıfır yendi. Eğer bir mucize olmazsa Nice'i eleyecek ve Feyenoord Fenerbahçe maçının galibiyle karşılaşacak. Fenerbahçe'nin tur şansı var tabii ki. İlk maçtaki performans çok taraftarları tatmin etmese de bir fark var arada ve kendi evinde oynayacak Fenerbahçe. Benfica'da bu riski almak istemiyor. Kerem Aktürkoğlu'nu Fen- olası Fenerbahçe Benfica karşılaşmasında e, oynamasını istemiyor eğer transfer gerçekleşirse. Fenerbahçe yönetimi de e, bu maddeye çok sıcak bakmıyor. O yüzden transferde şu anda bekleme aşaması var. Turların sonuçları bu transferin hızlanıp yavaşlayacağını belli eden şey olacak. Eğer Fenerbahçe olur da, tabii ki hiçbirimizin beklentisi bu değil, Feyenoord'a elenirse Allah korusun transfer aynı gün gerçekleşir, net söylüyorum. Eğer Fenerbahçe elenirse. Ama elenmezse bu transferdeki süreç Benfica Fenerbahçe eşleşmesinden sonra gerçekleşme olasılığı çok daha yüksek gibi gözüküyor.
Hakem camiasında köstebek skandalı, bombayı Tahir Kum patlattı.
Şimdi e, evet, hakemlik camiası ile ilgili federasyonun son yıllarda özellikle bir köstebek avı oluşmuştu e, ve bununla ilgili perde arkasında hem yönetim hem Merkez Hakem Kurulu Başkanı bir çalışma yapıyordu. Ve nitekim sizin de dediğiniz gibi Ferhat Gündoğdu geçenlerde bir hakem arkadaşımızla yollarımızı ayırdık dedi. Ben bunun araştırmasını yaptım ve isme de ulaştım. Şimdi isim vermeyeceğim ama bu hakem arkadaşımız İstanbul bölgesi hakemlerinden bir tanesi ve kendisiyle ilgili de, yani Süper Lig'de görev almış, <clears throat> maç yönetmiş bir hakemimiz ve bununla ilgili disiplin kurulu sürecini, yani disiplin sürecini başlattıklarını söyledi ve yine Merkez Hakem Kurulu'nun idari kadrosunda, profesyonel kadrosunda yer alan bir profesyonelle de bu olayla ilgili, yani dışarıya bilgi ve haber sızdırma konusunda bir tespitleri olduğunu söyleyerek o kişiyle sözleşmeyi feshediyorlar. O hakem arkadaşla ilgili de İstanbul bölgesi genç hakemlerimizden bir tanesi. Bununla ilgili de disiplin kuruluna kendisini sevk ediyorlar ve Riva'da kamptalardı. Kamptan gönderiyorlar kendisini.
Okan Buruk, Icardi'nin sahalara dönüş tarihi için ne dedi? Burak Uçar anlattı.
Tabii bu off the record bir bilgi. Yani Okan Buruk bunu yayında söylemiyor ama e, katıldığı televizyon programının ardından kanal müdürü ve onun çocuklarıyla e, bir sohbette bunu söylüyor. E, Mauro Icardi'yi Kasım ayında kadroya on bire eklemlemeyi düşünüyoruz gibi. Tabii kendisi bu arada hemen oynamak istiyormuş. Tabii Gaziantep maçı kadrosunda yok ama henüz fazla kilolarının olduğu, daha çünkü Kasım ayında sakatlandı. Bu tarz sakatlıklarda neredeyse üstünden bir sene geçmesi, yani tam performansla oynaması için bir sene geçmesi bekleniyor. Burada şöyle bir strateji var bana göre. Okan Buruk henüz takım hazır değilken Şampiyonlar Ligi ilk maçlarına tek Osimhen'li bir sistemde, geçen seneden alışık olduğu sistemde başlamak istiyor. Tabii Mauro Icardi varken Icardi'yi yedek kulübesinde bekletemezsiniz. Böyle bir gerçek var. İlk maçlar Galatasaray için çok önemli. Eylül'deki, Ekim'deki maçlar. Yani bu yüzden Mauro Icardi'yi belki Kasım ayı, Kasım ayı başı gibi Şampiyonlar Ligi maçlarında on bire alıp belki bütün Şampiyonlar Ligi'ni Osimhen'le geçip ligde Icardi'yi ısındırmaya çalışacak. Yani hocanın söylediği, ondan anladığımız Mauro Icardi Ağustos, Eylül, Ekim aylarını sakat kulübede geçecek. E, tabii daha henüz hazır değil. Belki oyuna sonradan girebilir ama tam Icardi'yi biz Kasım ayında izlemeye başlayacağız.
Mourinho'nun ilk Feyenoord maçı değerlendirmesi ne anlatıyor? İbrahim Yavuz değerlendirdi.
Şimdi bir kere şeyden bir çıkalım. Sen Roma'da, Tottenham'da, Inter'de, Manchester'da çalışan Jose Mourinho değilsin.
Evet.
En azından buradaki davranışınla oradaki davranışın, oynattığın oyun, oyuncu tekrarındaki ısrarın burada yok. Aynı adam değilsin bir kere. O verdiğin örnek çok doğru değil. Aynı takım değil. Hani diyorsun ya ben. Sen halletmiyorsun. Bir organizasyon hallediyor. Sen o güçlü organizasyonlarda bir şekilde bozmadan o işi hallettin. Ama burada insanların Jose Mourinho dokunuşuna ihtiyacı var. Henüz bir senede biz o Jose Mourinho dokunuşunu göremedik. Herkesin ihtiyacı olan, herkesin beklediği o Chelsea'de, Porto'da, Inter'de, hani imkansızlıklardan yarattığın dönemlerde bile işte Inter herkesin hafızasında.
Real Madrid'de. Tabii.
Yani bir takım savunma yaparken bile bu kadar seyir zevki açısından insanları heyecanlandırmamıştı hiçbir dönem.
Evet.
Ama o dönemki Inter heyecanlandırıyordu. Barcelona maçı takım halinde yaslanıyorlar. Savunma, hücum yapan takım her zaman seyir zevki açısından daha çok keyif verirdim.
Evet.
Ama ben mesela Inter'in savunması daha çok hoşuma gidiyordu. Çok keyif alıyordum. E şimdi siz teknik direktör olarak orada bir, bir oyun inşa etmişsiniz. Savunmayı bu kadar insanlara sevdirmişsiniz. Real Madrid'de hücum çeşitliliği anlamda bir sürü şey yapmışsınız. Ama şimdi burada savunma konusunda eksiksiniz. Hücum konusunda eksiksiniz. Oyuncu tekrarı konusunda eksiksiniz. Sistemde karar vermede eksiksiniz. O yüzden o verdiğiniz örnekteki insan siz değilsiniz. Buradaki insanlar da o anlamda ciddi hayal kırıklığı yaşadı. Beklediği Mourinho'nun çok dışında biriyle karşılaştılar. Ve hala sabırla bekliyorlar.
Mourinho'nun artık skor kafasından çıkıp oyun kafasına girmesi gerektiğini.
Mesela maçı skor üzerinden yorumluyor. Skoru bir yere bırak. Bırak, güçlü oyunu yakalarsan o skoru zaten bulacaksın. Dur desen de durduramazsın zaten.
Tabii.
Böyledir. Oyun güçlendiğinde hani diyor ya bir sıfır iki sıfır. Sen ikide dur desen de durmaz. Gider. O yüzden önce güçlü oyun. Bırak şu kısa sürede özellikle ya iki ayaklı maçlarda beraberlik ya da iki farklı skor üzerinden değerlendirme yapmayı. Bir de ne olursa olsun bireysel anlamda senin Feyenoord'a göre çok daha iyi oyuncuların var.
Tabii yani baktığında Fenerbahçe çok daha kaliteli.
Çok daha iyi oyuncuların var. Tamam, eksiklerini herkes görüyor ama bu kadar da yapma yani. Sen bu oyuncularla Feyenoord engelini çok rahat açarsın. Sen önce oyunu anlat insanlara. Önce güçlü oyunu otur. Üçüncü bölgede insanlar biraz rakip yarı sahada Fenerbahçe oyunu izlesin. İki pasta, üç pasta şutla sonlandıran ya da topu rakibe atan Fenerbahçe izlemesin. Sıkıldı insanlar artık. Alıştı insanlar çünkü kulübün kültüründe bu var. Üçüncü bölgede Fenerbahçe rakip oyuncuları ciddi anlamda boğardı. Bizim oyunculuğumuzda yani yarım saatte nefes alamıyorduk Kadıköy'e geldiğimizde. Şimdi tam tersi.
Şimdi şu anda Kadıköy bayağı konfor, konforlu bir yer.
Gayet rahat herkes oynayabiliyor. Yani öyle bir takıma çevirdin ki skoru bulduğunda yaslanan takıma çevirdin.
Konforlu bir yer. Doğru.
Yani Fenerbahçe'nin biraz Jose Mourinho'dan da kopması, kopmaya ihtiyacı var maalesef yani.
Kendi genlerine dönmek için.
Kopmaya ihtiyacı var yani.
Türk hakemleri artık yaka kamerası takacak. Detayları Tahir Kum anlattı.
Sayın Başkan'ın dediği gibi değil. Ee, şöyle, evet bir kamera sistemi gelecek Türkiye'de. Şöyle, müsabakanın dördüncü hakemleri ve saha içi e, temsilcileri yaka kamerası, yani söz, ses ve görüntü kaydeden e, bir cihaz takacaklar. Aselsan tarafından üretilmiş bir cihaz. Belki ilk haftaya yetişmese bile ikinci haftaya yetişecek bu. Ve bu olay o saha kenarındaki yedek kulübelerinin, e, oradaki kargaşanın ve tünelde yaşanan hadiselerin tamamının kayıt altına alınmasına sebep olacak. Bu yönden iyi. Yani işin sahadaki teknik kısmı değil de hakem kararlarıyla ilgili değil de işin disiplin kısmıyla ilgili olacak bu olay. Bunlarla ilgili bana e, birkaç kişi sormuştu. Bunlar V A R kayıtları gibi yayınlanmayacaklar. Bu dördüncü hakemlerin yakalarında takmış olduğu kartlar, şeyler, kameralar ve temsilcilerin e, kameraları kulüplerin teknik adam, futbolcular ve o saha kenarında ve tüneldeki hadiselerde bir delil olarak kullanılacak. Yani bir teknik adam, X bir teknik adam sevk edildiğinde neden sevk edildiği bu kamera görüntüsüyle birlikte delil olarak sunulacak. Biliyorsunuz geçen sene Okan Buruk'un, hocanın Kasımpaşa maçı ile ilgili bir tehdidi vardı, sevk edilmişti. Ancak o konudaki delil yetersiz olduğu için ceza almamıştı biliyorsunuz. Artık böyle bir şey olmayacak, böyle bir hadise olmayacak. Söyledim söylemedim, öyle söylememiştim hadiseleri ortadan kalkacak. Soyunma odasında ne oluyorsa kamera hem ses hem görüntü kaydı yapacak. E, bu konuda artık kimse polisten kaçamayacak. Bir radar sistemi geliyor yani. Böyle bir radar sistemi var.
İrfan Can Kahveci transfer döneminin sonuna doğru Fenerbahçe'den ayrılabilir mi? Muzaffer Can Bedir anlattı.
Şimdi İrfan Can Kahveci ile alakalı şöyle bir durum var. Geçtiğimiz sezondan bu yana e, Fenerbahçe taraftarında İrfan Can Kahveci'nin neden oynamadığı, özellikle İsmail Kartal sezonunu hatırlarsak çok e, aslında takımın yıldızlarından birisiydi ama Mourinho geldikten sonra hiç şans bulamadı. Rotasyon oyuncusu olarak kaldı ve geçtiğimiz sezonda da takıma böyle inanılmaz katkılar yaptı diyemeyiz. Mourinho'nun bu sezon için düşüncesi de İrfan Can Kahveci ile alakalı geçtiğimiz sezondan çok farklı değil aslında. Mourinho eğer yönetimden talep ettiği kanat transferlerini gerçekleştirebilirse yönetim, İrfan Can Kahveci'yi takımda kesin ve net olarak düşünmüyor. Hatta gönderilmesine de sıcak bakıyor. Ama tekrardan altını çiziyorum. Beklediği kanat transferleri gerçekleşirse İrfan Can Kahveci'nin Fenerbahçe'de artık geleceğinin kalmadığını ben net bir şekilde söyleyebilirim. Ama gerçekleşmezse muhtemelen geçtiğimiz sezondan çok farklı olmayacaktır. İrfan Can Kahveci yine zaman zaman oyuna girip verebildiği kadar katkı verecektir. Mourinho'nun bu bakış açısının ne kadar sağlıklı olduğunu tartışabiliriz. İlk on bir oyuncusu olur mu olmaz mı? Bence olur. Neden olmasın? Çünkü sizin ileride ayakları iyi bir oyuncuya ihtiyacınız var ki bunu Feyenoord maçında da yaşadınız. Yani iç, ileriye hızlı adamlarınızı atıyorsunuz ama Oyuncuya servis yapacak e, futbolcunuz yok elinizde. İrfan Can Kahveci bence bu konuda Fenerbahçe'ye yararlı olabilir. Ama Mourinho maalesef duruma böyle bakmıyor. Fenerbahçe yönetimi bu talebe nasıl bir karşılık verir ya da Mourinho'nun beklediği kanat transferlerini gerçekleştirir mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Tekrar edelim. Eğer kanat transferleri, Mourinho'nun istediği kanat transferleri olursa İrfan Can Kahveci e, takımdan ayrılabilir.
Serdal Adalı, Solskjaer yerine Sergen Yalçın'ı mı getirmek istiyor? Burak Uçar anlattı.
Şöyle, Serdal Adalı'nın Sergen Yalçın'la bir görüşme yaptığını biliyoruz geçtiğimiz hafta. E, tabii burada Serdal Adalı direkt olarak Sergen Yalçın'ı hemen takımın başına getirmek istiyor değil de bu görüşmeyi şöyle yorumluyorum. Ben Sergen'e gittim, şartlarımızı söyledik, durumu söyledik. O da bize şöyle şöyle bir cevap verdi diyebilmek için böyle bir görüşme yapıyor. Çünkü önemli bir baskı var. Sosyal medyada da insanlar birçoğu Beşiktaş taraftarını Şenol Güneş'i istiyor, birçoğu Sergen Yalçın'ı istiyor. Sergen Yalçın'ın cevabı burada enteresan. Serdal Adalı'ya diyor ki başkan beş baba transfer yap, hocayı gönder hemen geleyim diyor. Şimdi Beşiktaş'ın güncel şartlarında bunun e, olması imkansıza yakın gibi. Yani beş büyük transfer.
O şartlarda sen de gidersin herhalde.
Tabii canım, zaten şöyle Sergen Yalçın'ın kafasındaki strateji şu. Bir önceki Beşiktaş dönemi bir şampiyonluk, ertesi sezon ciddi bir başarısızlık. Ekim ayının sonunda gönderilen bir Sergen Yalçın. Yine bir başarısızlık durumunda bu sefer Fenerbahçe kapısı da kapanacak. Bunu çok iyi biliyor. O yüzden kendini garantiye almak istiyor. Yani Serdal Adalı tarafında da Sergen Yalçın'ı getirme gibi bir fikir yok. Bir görüşme var. Sağda solda ya ben Sergen'le görüştüm bana böyle böyle dedi diye koz almak istiyor. Sergen Yalçın da şartlarını söylüyor. Çok bence şu an Beşiktaş'ın şartlarında ütopik şartlar koşmuş. O yüzden yani Solskjaer'le sezona başlanması muhtemelen Ekim-Kasım ayında belki olacaksa bir ayrılık bekliyorum.
Kolajda bu hafta öne çıkan başlıklarımız bu şekildeydi. Bir sonraki kolajda görüşmek üzere. Hoşça kalın.